Evet, oltayı çekerken <laughs> Akya'yı aldık. Kontrol için çekiyorduk. <laughs> O da arkadaymış.
Takipteymiş.
Evet, takipteymiş. Dedi siz çekmeyin, ben şunu bir alayım.
Dedik dedik hiç geri geldi.
Evet. Nasıl boşaltıyor?
Valla çok iyi.
Çekiyorum.
Evet, balık yavaş yavaş gözükmeye başladı. Ara ara da basıyor. Tekneyi de döndürmeye başladı. İyi oluyor. Biraz daha döndürse güneşten kurtulacağız. Evet, kurşun takımı geldi. Birazdan balığı da daha net göreceğiz.
Bu ne lan, balığa benziyor.
Evet, şimdi arkaya koyalım bunu. Evet, tamam, kalsın öyle.
Bence coşuyorum.
Evet, aşağıda gözüküyor.
Basarsa bırakıyoruz değil mi?
<laughs> Evet. Şöyle yapalım. Evet. Bayağı da büyük bir şey.
<laughs> Evet, on muyor hala?
<laughs> Evet.
<laughs> Bak Selim.
Su
Selim hadi haz hazırla bak.
su bulanıkken belli olmuyor. Bazen küçük, bazen büyük görüyorsun. Bu kısımda çok acele etme, dönsün. Ama boşluk da verme.
Açtın mı? Selim hadi açtın mı?
Açtım. Geldi o Akya.
Sırtı amma koyu.
Gelsin. Oha!
Evet.
Evet. Sakin.
Sakin sakin. Akyamız.
Sakin sucuklu tost.
Evet. Arkadaşlarımız heyecanı.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Balığımız.
Kaldır. Dur, tekne kay.
Bak şuradan da bir şey yırtmış mı? Yok. Evet. Artık balık bizim canım.
Kaldır. Oy! Mis. Oh!
Evet. on kilolar civarı.
Mis. Mis.
Suda daha büyük gözüküyordu. Bir iki katı gibi.
Hı?
Mis. Oha!
Bunu çektin mi?
Evet. Tebrikler.
Teşekkürler kaptan.
İlk balığımız.
Evet.
Güzel yerden yakalanmış.
Evet. Üçlü kanca geçmiş.
Ve yem yok meydanda.
E, yem olmuyor çünkü kafa vururken yem parçalanıp düşüyor.
Hmm.
Çok kafa vuruyor. Ne kadar sert vuruyor. Evet.
Süper.
Güzel bir av.
Allah'ım şükürler olsun.
Çok güzel.
Yakaladık.
Tam durduk. Oltayı çekerken yapıştı.
Aynen öyle.
Suyun altında düşün, böyle bir şey geminin arkasında bekliyor.
Evet.
Hayvan.
Muhtemelen yemin arkasından geliyor.